Bir de deşifreciler arıyoruz.
Yavaş yavaş.
Hızlı klavye kullanabilen deşifreciler analiz merkezi et hotmail nokta com'a e-mail göndersinler.
Ha, evet.
Ee, görüşeceğiz ve bir ekip yapacağız. Deşifre ekibi dört yüz tane video var. Yeni yayınlar devam ediyor. Bunların hepsi yazıya dökülecek. Yazıya döküldükten sonra İngilizceye çevrilecek, Arapçaya çevrilecek. Yayınlarımız yakında Almanca altyazılarla yayınlanacak. Almanya'da çünkü bizi izleyenler var. Almanya'dan destek olmak isteyenler varmış. Analiz nokta T V slash destek olun. Bir altyazıya verebilirsek eğer oradan e, bakıp nasıl gönderebileceğiniz yardımları orada var. Biliyorsunuz ki sizin desteklerinizle ayaktayız. E, analiz Almanya'da bizi izleyen Türkler anlatıyorlarmış. İşte sen de senle de konuştuğumuz konu o. E, ve e, Türkçe bilmeyen Türkler var orada. Üçüncü nesilden, hatta dörde geldi jenerasyon galiba. Onlar zayıf ve onlar Almanca istiyorlar. Kırmayacağız. Onlar zaten herhalde bizi biraz izleyince Türkçe öğrenmek isterler gibime geliyor. Yani öyle bir şey olabilir. Eyvallah. Yayınlarımızı duyma özürlü kardeşlerimiz için de yakında hazır hale getireceğiz. İnşallah, umuyorum. Videolarımız, bazı önemli videolarımızı özellikle duyma özürler için de işaret diliyle anlatılan videolarımızı göreceksiniz. Bu da bir not olarak kenarda dursun. Buyurun.